Evet efendim, Beni Ben Yapan Oyuncağa hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Hilal Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Heyecanlıyım birazcık.
Evet, e, programa katılan en genç insansınız.
Tek genç insansın.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Biraz e, doksanlar sonu, iki binler başı oyuncaklarıyla e, bugün sanırım konuşacağız.
Önce yaşını sor da doksanlar sonu diye.
Sizi, sizi nasıl hayal kırıklığına uğratacağımı göreceksiniz birazdan.
Bakalım neler olacak, ben bilmiyorum.
<laughs>
Evet, önce şeyi belirleyelim biz e, konuklarımızla. E, sanki hiç ilk programın çekiminde orada değilmişsin gibi anlatıyorum.
Evet, orada durmuyormuşum gibi. <laughs>
E, bir Lego'dan bir şey yapacağız. Ne yapalım bugün?
Benim aklımda eee, uzun zamandır bulunamadığım bir ortam olan konser alanı gibi bir şey yapabilir miyiz?
Konser alanı yapabiliriz. Her şeyi yapabiliriz. Evet, bir konser alanı yapacağız. O zaman şöyle yavaştan başlayalım.
Nasıl yapılıyor?
Nasıl yapılıyor?
<laughs> Ben hiç e, Lego bilmiyorum. Hiç Legom olmadı.
Aynı, aynı, aynı yerdeyiz. Benim de hiç olmadı yani. Deniz almasa hayatımda Lego görmüştüm.
Ve hiç yani şu hareketi yani bir yerlerde burada falan denk gelip hani yapmışımdır. Böyle bir şey bir şeye geçiyor. Evet, farkındayım ama hiçbir şey oluşturmadım yani hayatımda.
Tamam, bir, bir beraber o e, şeyi kıracağız. Evet, o zaman şu, ben ilk sorumu sorayım. Hatırladığın ilk oyuncağın neydi?
Hatırladığım ilk oyuncağım e, tam bir ucuzistanlık. E, pazardan alınmış böyle aşırı ince plastikten yapılma e, balık etli bebekler olur ya, oyuncak bebekler.
Hmm.
Böyle hani Barbie değildir o ama böyle şişman da değildir. Balık etlidir.
Balık etli.
Chubby.
Lahana bebek değil ama.
Yok ya, lahana bebek değil.
Plastik çünkü.
Plastik böyle aşırı dandik bir oyuncak bebek. Ve o oyuncak bebek bende yıllarca kaldı yani ve bayağı onunla yaşıyordum uzun bir süre yani.
İsmi var mıydı?
İsmini varsa da hatırlamıyorum ya.
Onunla yaşıyordum diyor, ismi yok diyor ondan sonra. Ben nasıl tezatlık bu ya?
Ben e, ş- ş- güzel bir tezatlık, çocuk, çocukluğuma dair çok az şey hatırlıyorum. Niye böyle bilmiyorum.
İşte bugün bunu irdeleyeceğiz. <laughs>
Hayır.
Konukları ağlatan programa hoş geldiniz arkadaşlar.
Karanlık yerlere gideceğim.
<laughs>
Peki böyle satın aldırdığın bir oyuncak var mıydı?
İşte geliyoruz o karanlık yerlere.
Evet.
Arkadaşlar ben şöyle bir seçeneğimiz olduğunu bilmiyordum.
Para diye bir şeyi ilk defa duydum.
<laughs> İnsanlar anne baba şöyle bir oyuncak var çok güzel ya da bir yerde görünce bundan alabilir miyiz? Alalım mı? Benim olsun mu falan diyebiliyorlarmış. Ben hani böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Yani anne babama bir şey aldırabileceğimi bilmiyordum.
Bize ne veriliyorsa onu.
Ben dedim kız
<laughs>
Evet.
melek diye. Vallahi melek ya.
O yüzden hiçbir zaman oyuncak, bir kere bile oyuncak aldırmadım. Ve e, abimin oyuncaklarıyla genelde oynuyordum.
Peki abin aldırıyor muydu?
İşte aldırıyor muydu? Hani bir şekilde eve bir takım oyuncaklar geliyordu. Oyuncak araba falan geliyordu.
Toy Story kendilerine kendi kendilerine gülüyorlar değil mi?
Şey diye böyle abisini alıyorlar.
<laughs> O, onlarla oynadım.
Çok niye böyle?
Yani hiçbir kere bile oyuncak satın aldırtmadım bunu alalım diye. Ve şu an çok üzüldüm bu duruma. <laughs>
Ve geek yapardı.
Bu, bu şu an mı farkına vardım?
Ve ve geek yapardı. Bak bu kızın travmaya bakar mısın? Oyuncağın içinde şu anda.
Evet, burası her yer oyuncak.
Evet. Zaten işte o yüzden herhalde büyüyünce bu yaşımda, e, böyle bir oyuncak alma hevesi geldi bana. Sürekli o, buraya hediye oyuncak alıp getiriyorum. Şurada mesela, e, McDonald's oyuncağı bulmuştum pazardan.
Hmm.
Jabba, Jabba mı o? Sonra bu var, evet.
Bunu sen mi aldın?
Evet, ben aldım.
Ha, Hilal şey diyor yani kısaca, çocukluk travmanız yoksa bu yaşta oyuncak alınmaz.
Ve bakın bu harika oyuncak. Bu pili yok içinde. Pili varken size fıkra anlatıyor. Soru soruyor. Soruya doğru cevap verip vermediğinizi anlıyor. Evet doğru bildin falan diyor. İnanılmaz birisi. Dans ediyor, şarkı söylüyor. E, ve sadece yirmi beş liraya aldım, biliyor musunuz? Çok iyi bir alışveriş değil mi?
Müthiş bir müthiş bir alışveriş. Bunu geri koyayım.
Çok iyi bir alışveriş.
Ee,
Na- nasıl pili var onun, bir dahakine alayım ben bari. Ha bir tane yokmuş sadece.
Düz normal. Çünkü şey, e, ta- evet evet aynen öyle, o yüzden çıkarıyoruz.
boş yere konuşuyor mu? <laughs> Durduk yere.
Taktığın an konuşuyor.
Bunu konuş çok saçma bilgi vereceğim. Sanırım bu Nasrettin Hoca'yı konuşan ee, insanla neydi, bir tane böyle oyuncak var. Bay
Hmm.
Ben bilmem, hiç oyuncağım olmadı ki.
Bay Jim Bay bir şey soru soruyor, sen cevap veriyorsun.
Bay bir şey. Evet evet.
Aa, Bay bir şey böyle çir, şey Einstein'a benziyor.
Baylı bir şey ama nerede?
Gözlükleri var, beyaz saçları var. Öyle bir tip var. Neydi ya?
Kimsin sen?
Bay bay.
O o <laughs> o onunla onu konuşanla bu Nasrettin'i konuşan adam da aynı
Maske.
Aa, aynı ses.
sanırım. Evet, evet.
Aa.
Şimdi bir sorum, sıradaki soru şuydu. Yani almak isteyip alamadığım bir oyuncak var mı? Ama sen zaten oyuncak almak istemiyormuşsun.
Bütün oyuncaklar falan. Ama şey, e, çok net hatırladığım bir şey var mesela. O da ilkokulda işte birinin doğum günüydü sınıftan. Evine gitmiştik ve evinde sadece filmlerde olur zannettiğim bir şey vardı. Ev. Ev.
Bebek evi.
Evet, inanılmaz ya. Ben ha- hala inanamıyorum öyle bir şeyin var olduğuna. Ee, çok güzeldi. Mesela o öyle bir şeyim olsa çok sevinirdim yani.
Onun yerine abinin oyuncaklı e, arabaları,
Evet, dandik yarış araba böyle şekil şukullu arabalar falan vardı evde, sadece ona kalmıştım ben de. <laughs> Ve hala mesela şu anda bile en sevdiğim şeyler böyle işte büyük şeylerin e, dioram, diorama deniyor değil mi onlar, işte böyle küçültülmüş halleri falan.
diorama. Hmm.
Ah, içimde bir yaradır. <laughs> Bu programda umarım ağlamam arkadaşlar.
Peki,
<laughs>
peki e, bu geçen hafta aramıza katılan bir soru. Bir oyuncak tasarlamak istesen nasıl bir oyuncak tasarlamak istersin?
Hmm.
Hmm. Bir dakika biraz düşüneyim. Şey olabilir. Mesela e, şeyi düşünüyorum. Çocukluğumda en çok ne yapmaktan zevk alıyordum falan diye. Genelde bahçede toprakla oynamaktan ve topraktaki canlılarla oynamaktan hoşlanıyordum.
Hmm.
Belki bunun bir oyuncak versiyonu olabilir. Çünkü ben şöyle yapıyordum. Gidiyordum bahçeye, işte böyle bitkiler var. Bitkilerin üzerinde tırtıllar var. Toprağın içinde solucanlar var. Alıyordum onları. Topluyordum. Onları yetiştirmeye falan çalışıyordum. Sonra bir süre sonra ölüyorlardı ama bir...
Teraryum kurma çabası aslında.
Evet, aslında teraryum yapıyormuşum ama haberim yok. Ben ya işte solucanlara bakıyorum kavanozda falan. Belki onun bir oyuncak versiyonu olabilir. Hani artık sanalda bunu yapabiliyoruz da böyle işte bir şey, bir şeyler yetiştiriyorsun, bir şeyler e, işte dolaşıyor falan.
Farmville gibi.
Aynen. <laughs>
A- e, böyle düşünen zamanında bir insan var. E, adını unuttum. Pokemon'un yaratıcısı.
Hmm.
Japon arkadaş da hep böyle gidiyormuş, böcek topluyormuş falan filan. Sonra demiş ki ben bunun oyununu yapayım. Ve Pokemon böyle çıkmış.
İnanılmaz.
Ya <laughs> adam orada, ya orada solucan, orada bulma.
Pokemon'un yaratıcısı olabilirdim yani.
Bir yirmi yirmi yıl yirmi yıl geç kaldın.
elli yılda kaçırdık be. Ya o şey aslında Hilal'in dediği şey karınca yetiştirenle oyuncakları da aynı şey değil mi işte?
Ya.
Evet, aslında öyle şeyler var.
Aha, karınca e- ecnebilerde var o.
Yani şu an
Öyle bir şey mi var?
evet, evet böyle bir şey, hatta şimdi
Ha. Camdan böyle bir şey böyle
toprak yerine böyle mavi şey bir e, toprak niyetine kullanılabilen bir şey yapıyorlar ve sen böyle ya- koyuyorsun evine bütün kazdıkları tünelleri vesaire, gerçek karıncalar tabii.
Hı hı. Hmm. Aa, çok iyiymiş ya. Ben ondan istiyorum o zaman.
hemen getiriyorum.
<laughs> Sokaktan karınca topluyor böyle fırçayla.
Bence böyle aynı şeyde mi olmalı, alakasız yerde mi olmalı?
Şimdi sosyal mesafeye önem <laughs> göstermek istiyorsan ayrı ayrı koyabilirsin.
<laughs> Evet.
Bu Zeytinli Rock Festivali sanırım. Şimdi burada e, deniz de koydun kenara.
Aa, deniz de var, evet. Güzel.
Öyle bir şey oldu. Peki e, en saçma oyuncağın? Yani oynadığın en saçma oyuncak.
Tırtıl.
Ya eğer saçma <laughs> saçma sayılıyorsa evet, hani salya ama salyangozu, tırtılı, solucanı da oyuncaktan saymak birazcık ya onlara ayıp.
Onlara ayıp.
Ama gerçekten onlarla oynuyordum yani. <laughs> Onları gruplara ayırıyordum. Sonra şey, ay hayatta e, en sevdiğim şeydi. E, işte kavanoza koydum, içine yaprak attım, tırtıllar onları yesin diye. Sonra tırtıl onu yemeye başlıyor. Kavanoza e, kulağınızı dayıyorsunuz ve o kıtırt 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 sesini dinliyorsunuz.
Evet, programın ismini Beni Ben Yapan Böcekler e, olarak değiştirebiliriz.
Ya da böceklerle A S M R.
<laughs> Evet, bayağı orada bö- böcek A S M R'ını e,
En sevdiğim şey o. Ya saçma oyuncağım e, olmadı.
Ama saçma işte oyuncak bebeklerimi çok saçmalaştırırdım. Hani işte onları böyle alıyorum mesela kırmızıya boyuyorum tamamen. Neden? Hiçbir anlamı yok. O, ve onlarla hani oynardım. Bir tek saçma olarak onlar var ve bunu hala yapıyorum bu arada. Hiç gördünüz mü bizim bu ofisin mutfağındaki bebeği gördünüz mü?
Yok. Ge- getirebilir miyiz?
Ben
İşte o
Görebilir miyiz onu?
sanırım sen kahve yaparken gördüm onu.
olabilir.
Bakalım.
Şeyde kitaplık şey D V D'lerin olduğu yerde. İşte onu da mesela işte bu sene yaptım. Hani hala yapıyorum.
Kıza melek dedik manyak çıktı.
<laughs>
Tırtıl avlar, bebek boyar.
İşte i- ikinci bölümdeki şey Sid'e e, burada hak vermiştim. Toy Story'deki Sid var ya.
Ha evet.
Oyuncakları koparıyor, boyuyor, ediyor. Evet.
Ha bu bebek çok güzel ya. Çok güzel yapmışsın bunu.
İşte böyle küçükken de böyle şeyler yapıyordum. Tabii direkt hani böyle corpse, hani o corpse makyajı yapmıyordum da saçma sapan boyuyordum.
Ailem korkarak kaçıyor.
Artık biraz daha tematik yapmaya.
Ki, Kiss grubundan bir eleman gibi.
Evet.
<laughs>
<laughs> Teşekkür
Çok güzel gerçekten ya.
Evet, ben bunu ben bunu orada gördüğüm zaman ben bunu orijinal böyle boyalı e, bir şey sandım.
ederim. Yok ben yaptım ve amacım daha çok böyle bebek alıp daha çok bunlardan üretmek.
Mü- müthiş müthiş bir şey.
<laughs>
Bunları yapıyordun yani.
Evet. <laughs>
Şimdi bunu burada bir yere e, koysak nasıl olur dedim ama
Ve e, metal konserine de çok yakışır bir şey.
evet.
Evet.
Konseri o veriyor olabilir. Yani böyle
Hı hı.
Dev bebek değil mi? Ghostbusters'taki
<laughs> O evet.
şeyde Muse'un bir konserinde var. Arkada dev bir şey çıkıyor böyle. Robot gibi bir şey çıkıyor. O, o geldi aklıma.
Hmm.
Peki eee, şimdi oyuncak aldırmıyordun da bir şeye gittiğinizde gidiyor muydunuz? McDonald's olur, Burger King olur. Orada ben bunu istiyorum, üç numarayı alayım.
Şimdi ağlama vakti. Biz hiç McDonald's'a da gitmiyorduk arkadaşlar. <laughs> Ben çocukken hayatımda bir kere adımımı atmadım oralara yani.
Deniz konuk alıyorken biraz sor ya.
Büyüyünce <laughs> iğrenç bir konuğum.
Ama söyledi bana.
Çok özür dilerim herkesten. Ama mesela onları da şimdi alıyorum.
Ha,
Onları da şimdi e, bit pazarında çok oluyor McDonald's oyuncakları.
evet.
E, ben de bir bit pazarı bağımlısıyım. E, bir süredir şu pandemiden dolayı azalttım gitmeyi ama önceden gidiyordum ve şey yapıyordum yani zaman çocukken alamadığım o McDonald's oyuncaklarını şimdi bir lira iki lira falan verip alabiliyorsun. Şeyler çok fazla var. Scooby-Doo oyuncakları.
Hmm.
Her hafta Scooby-Doo McDonald's oyuncağı sürekli ondan oluyor ama e, yine de hepsini toplayamadım. Toplayacağım bir ara.
Bir şey yapıyor musun mesela bu seride ne varmış? Ben bunu tamamlayayım falan gibi bir şeyin var mı şu anda?
Ya bakıyorum ne varmış diye ama tamamlayayım şeyine giremiyorum çünkü öyle bir imkanım yok yani.
Hmm.
O pazar pazara gidip ne bulursam şeklinde alıyorum. Özellikle internetten araştırayım var mıyım şunu alıp toplayayım falan yapamıyorum. <laughs>
Ama aslında bugün o şeyle çocukluğunda gerçekten yapamadığın noktada ama ben artık bu, bu zaman almalıyım.
Hı hı. Evet.
Peki aldığın en son oyuncak ne? Bugünümüzde.
Ee, günümüzde yine pazardan Bruce Lee aldım bir tane. <laughs> Yani
Tövbe estağfurullah.
Yani hatta buraya getirdim ama bulamam şimdi kesin.
Ya Resulallah ya.
Şöyle küçücük bir Bruce Lee. Elinde de şeyi var. Ne deniyor ona?
Nunchaku.
Nunchaku.
Heh, ondan var. Çok güzel.
Taytı da var mı taytı?
Var.
<laughs> Abi diyemem sana.
Sarı sarı taytıyla.
Sen McDonald's yemedin mi hiç?
Bilmiyorum ya, sanırım hani yoktu. Yani böyle bir şeyleri alıp birleştirip işte, ama şu sa- yok o da sayılmaz ama bir heyecanlandım.
Mitch Max sayılır ya.
Ha, e, bizim ben çocukken çok büyük bir şey e, mahallede akım olmuştu. Beyblade'lerle oynamak.
Oo.
Hmm.
Aşırı büyük bir akımdı. Abimin arkadaşlarıyla toplanıp ah diye böyle e, döndürüp oynatıyorduk. Şey yapıyorduk onları. Alıyorsun ya. <laughs> Onlar parça parça.
Evet.
İşte hepimiz çıkarıyorduk. Değiş tokuş ederek kendi işte ultra mega güçlü Beyblade'imizi yapıyorduk. İşte çemberi oluyor ortasında.
Hı hı.
Benimkinde üç çember falan oluyordu.
<laughs> Baya ağır ve güçlü şey.
Hani çünkü böyle olursa yenilemez olduğunu düşünüyordum <laughs> falan. Mesela hani öyle birleştirerek daha iyi bir oyuncak yapmaca olarak onu yapıyordum.
Peki Beyblade izliyor muydun o zamanlar?
İzliyordum evet.
E- en sevdiğin e, şey kimdi?
Çılgınlar gibi izliyordum. İsimlerini hatırlamıyorum hiç ama herkesin bence favori karakteridir. Gri saçlı, havalı, sessiz çocuk.
Rai.
Heh, evet o.
Rai mi? Kai mi? Rai, Rai, Rai ya
Kai galiba.
Ben Beyblade'in dizi olduğunu şimdi hatırladım.
da Kai.
Sen neden bahsediyorsun ya?
Ya o şeyde atıyordu işte mavi.
Ha.
Şimdi karıştırıyor olabilirim. Yu-Gi-Oh!'da da vardı çünkü benzer bir şey.
Dur bak hemen bakıyorum.
Çok benzer bir karakter zaten Yu-Gi-Oh!'da da vardı.
Mavi mavi gözlü mavi gözlü beyaz ejder Yu-Gi-Oh!'ta.
Mavi gözlü beyaz ejder Yu-Gi-Oh!'da. Onu hayatta unutmam.
Ama Rai'ninki de bir öyle bir ejderdi.
Mavili bir şey vardı. Bir şey çıkıyordu onun içinden de böyle çevirdiğin zaman böyle vıcı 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 diye içinden çıkıyordu.
Evet evet.
Evet. Bu arada Yu-Gi-Oh!'da hem izlerdim hem de kartları vardı abimde.
Ama mavi.
Sürekli o kartlarla oynardık. Ama ben abim benden üç yaş büyük.
Abin kaç yaşında?
Yani doksan üçlü.
Ha.
Abim doksan üçlü. Ben de doksan yediliyim. <laughs> Böyle.
Ama mesela şeyde eee, oyun kartları da aslında bir şey orada oyuncak mesela Yu-Gi-Oh! Ben çok sevemedim Yu-Gi-Oh!'u. Hani ama
Hı hı.
Oo, oo,
Yu-
Linç geliyor.
oo. Yok
Uuu.
Yu-Gi-Oh!
benden geliyor bizzat yani bu.
Yu-Gi-Oh! Manyağı çok arkadaşım vardı. Çok saçma bir hikaye anlatacağım. Ben okula giderken bizim sokakta yerde yeşil böyle küçük taşlar buldum. Ya biri herhalde takı yapan biri düş dökmüş ve böyle yerde yüzlerce yeşil taş var.
Hı. Hı hı.
Ben kriptonite benzettim. Çünkü şeffaf yeşil.
Hı.
Abi topladım ettim falan okula götürdüm. Benim iki arkadaşım var Doruk'la Emre. Onlar deli Yu-Gi-Oh'çuydu. Aa arkadaşlar dedim nasıl bir arkadaşlar?
Orhun.
Arkadaşlar!
Arkadaşlar.
Arkadaşlar dedim yolda kriptonit buldum falan filan. Ben böyle Süpermen heyecanıyla gittim. Bunlar Yu-Gi-Oh!'ta bir taş varmıştı yeşil öyle.
Ha.
Aa bunlar nasıl coştu? Aa bu taşlar aldılar hepsini. On, oyunda bir şey yapıyorlar falan. Ben böyle uzaylı gibi bakıyorum çünkü Yu-Gi-Oh! Niyeyse bende Yu-Gi-Oh! Yok yani ben.
Ben orada farklı gezegenler, kriptonit falan, adamlar orada kartla oynuyor. Yani şey, nedir yani?
Ama Yu-Gi-Oh!'un miti de çok geniş aslında. Çok.
Yu-Gi-Oh!'un G, G, G X vardı, ben ona bayılıyordum.
Hmm.
Füzyonlu şeyler, o mükemmeldi ya.
Yu-Gi-Oh böyle antik Mısır'dan falan
Aha, o orijinal
Evet evet.
evet esin e, ha böyle esinlenen bir şeydi.
Yu-Gi-Oh! Exodus vardı.
Exodus. Exodus şey kolu aynen.
Be beş kartı birlikte getiriyorsun
Değişik ya,
Benim
anında.
ben miydi?
arkadaşımda vardı Exodus.
Bu arada konser alanımız çok güzel oluyor.
Evet bayağı bir konser burada bira alabileceğimiz yerler.
Evet.
Burada hamburger alabileceğimiz yerler. Şimdi e, bugün oyuncak niyetine hayatında bir şey var mı yoksa oyuncağı hayatına yeni soktuğun için oyuncak olarak
<laughs> Evet, oyuncaklar evet kendileri varlar. Ama hani oyuncaklar olmasaydı. <laughs> Böyle düşünelim.
çocukluğundaki gibi. <laughs>
<laughs> Aynen.
<laughs>
Aa, ağlayayım da görün falan.
Ne acımasızsın ya. İlk ağlayan konuğumuz.
Şey ya çeşitli şeyleri biriktirmeyi seviyorum mesela. Mesela müziğin her türlü, mesela kaset bile alıyorum, çok saçma ama kaset var evet.
Müthiş. Kaset çaların var mı? İyi en azından.
Ama bu aralar biraz bozuk bozuk bozuldu, şey yapıyor. Kasetleri sarıyor içinde, sonra çıkarıp onları düzeltmeye çalışıyorum.
O kalemle sarmak falan e, böyle küçük numaralar.
Evet. Evet, bana gereksiz bir şey yaptırıyor. C D alıyorum, D V D alıyorum. Yani artık tüketilmeyen formatta ne varsa onları
Di-
Genç konuk diye alalım dedik.
alıyorum hala.
Genç konuk doksan sekiz yaşında çıktı. Bu ne oldu?
Ce- Cevdet şey diyor hani vardı plaklarım hepsini attım dijitale döndüm diyor orada tam tersi her şeyin.
Tırtıllı oyna.
Ya biliyorum çok mantıksız ve salakça. Mesela D V D almak çok mantıksız çünkü çok kalitesiz. Ama neden?
Evet.
Çünkü hani böyle bir e, tasarımı var, bir görseli var ya, hani fiziksel olarak onu tutup incelemeyi, o kitapçığını incelemeyi çok seviyorum. O yüzden onun dışında biriktirdiğim, e, şeyler biraz daha çocukluğumla, e, özdeşleşik bir biçimde hayvan kalıntıları biriktiriyorum mesela.
Ha.
Mesela <laughs> işte.
Ya.
Neler var mesela şu an bunu?
Mesela neler var? Bir tane tilki omurgası var. Bir tane, e, kurbağa var, yani kurbağa cesedi var. E, yılan derisi var. Tarantula var. Bir tane erkek arkadaşım hediye aldı bana onu.
Peki yılan derisi deri değişiminden kalan dış deri mi yoksa kendi derisi mi?
E, ya değişiminden kaldığını düşünüyorum. Ama bir yandan da çok büyük değil.
Ha.
Belki yılanın cinsi küçüktür diyorum.
Hmm.
Çünkü hani o kadar küçük bir köyde.
Nereden buldun? Ha köy.
Bunları hep köyde buluyorum. Kurbağa, kurbağaları, yılanları.
Şu bir araya girip bir şey bu tilkinin omurgası olduğunu nereden anlıyorsun peki? Ha?
<laughs> Evet.
Hayır, diğerlerinin hepsini anlarım.
Çok güzel bir soru.
Tilki o.
Şuradan anlıyoruz. Çünkü aynı yerde kafatası da vardı. Kafatasıyla omurgasını biz arkadaşımla bölüştük aramızda. Sonra o kafatasını araştırdık, bu neyin kafatası olabilir diye.
Bana omurga.
<laughs>
Teksas'ta mı köyünüz? <laughs> Yani tilki.
<laughs> Bu tilkiyi şeyde Ayvalık'ta bulduk bu arada.
Hmm.
Vurduk onu önce.
Ee, böyle. Hayır, şey böyle bir yere tırmanıyorduk. Nereler oraları çok bilmiyorum yani ama orada böyle bayağı üstünde hafif e, çok az et parçaları kalmıştı. Onları temizledik.
Kemirdik.
<laughs> Böyle bulduğum hayvanları ölmüşlerse asla kendimi öldürmüyorum. Ölmüşlerse almayı seviyorum. Bir de böcekler var işte birkaç tane.
Kapan kuruyor.
Böcek, değişik böcekler. Böyle.
Şunu anlatıyorken şu bebeğe zoom yaptım. Sen, o yetecek çünkü bütün olayı anlatmaya yani.
Ya şeyde çünkü
Yavaş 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 yavaş.
ilginç ilginç bir e, koleksiyon şeyi. Ben de mesela hayvan cesedi gördüğüm zaman çok kötü oluyorum, şey oluyorum.
Seviyorum.
Böyle şeyde e, neydi adı?
Aa.
Kayseri'de bir şeye gittik. Böyle dağ, dağda bir kilise var. Eski bir kilise ve hani şey değil. Ziyarete açık falan bir yer değil.
Hmm.
Gesi bağlarının üstünde bir yerlerde. Orayı gezelim dedik. Çıktık arabayla tırman tırman gittik bilmem ne araba. O kadar tırmandık ki araba hararet yaptı falan. Konuyla <laughs> alakasız şeyler.
Oradan aşağı köye indik zaten yani.
<laughs> Orada bir de, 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 de- deli gördük. Bize yanlış tarif et. Neyse tam kiliseye böyle gireceğiz. Dolaşmamız ve arka kapıdan kapıya benzeyen bir şeyden girmemiz. Yerde bir kertenkele cesedi vardı ve ben böyle şey oldum böyle <laughs> falan oldum.
Aa. Aa.
Öyle oluyorum. Çok ciddi.
Vay be, ben onu alırdım işte direkt.
Evet tam senlikmiş.
Kertenkele cesedim yok mesela.
Allah'ım yarabbim.
Eklemek isterim.
Hayatımda gördüğüm en psikodelik ortam.
O o, o şey çok e, kötüydü. Ben öyle kötü kötü oluyorum. Bunu da e, belirtmek istedim niyeyse.
Güzel. Bu kadar da zıt insanlarmışız.
Evet, e, o zaman şimdi son soruyu soracağım. Seni sen yapan oyuncak nedir?
Oyuncaksızlığım. <laughs> Yani.
Nihilist bir yaklaşım.
<laughs> Beni ben yapan oyuncak.
Evet yani oyuncak bulamayıp e,
Ama herhalde şey bir yandan o ilk söylediğim o dandik bebek olabilir. Çünkü onunla hani başka oyuncağım olmadığı için <laughs> çok fazla zaman geçirdim ve ona onun üzerinde çok oynadım işte. Boyamak olsun, ona elbise dikmeye çalışmak olsun, yeni yeni şeyler ekleyip çıkarmaya çalışmak falan. Herhalde bana bir şeyler katmıştır bu süreç diye düşünüyorum.
evet
Sana bir şey diyeyim mi? Verilmiş en iyi cevabı verdi ha.
tam yani tam seni sen yapan oyuncak.
Tam anlamıyla seni sen yapan oyuncak.
Yaşasın.
Verilmiş en iyi cevap yani.
Evet, e, ben bir tane Hayko Cepkin yapmak istemiştim paraşütüyle ama e, evet evet pa- paraşütü bir türlü tamamlayamadım.
Aa. <laughs> İnecekti değil mi? O inmişti zeytinli öyle. Ah be, ne olabilir?
Buzdolabı poşeti var mı? Yapayım iki saniye.
<laughs> Hemen bir mini figürü atalım. E, o zaman sorularımızın sonuna geldik.
Çok güzel.
Şimdi e, burada konser alanımızı da yaptık. E, sosyal mesafeye uyan e, insanlar, bir dörtlü grup var.
Evet.
E, hangi grup olabilir? Bir de bir tane de zil var. Davul yok ama hangi grubu buraya yerleştirmek istiyorsun?
Evet. Ee, dört kişi olduklarına göre e, bugün de e, kamera arkasında konuştuğumuz üzere Metallica olsun.
Metallica olsun. O zaman şöyle bir robu daha e, orangutan gibi bir.
<laughs>
Evet, burada o zaman bir Metallica e, konseri oldu.
Yaşasın.
Şimdi e, senle yarışma faslına geçeceğiz. Ama önce buranın bir e, toplanması, değişmesi lazım.
Evet. Hadi bakalım.
Hubala hubala hub.
Tamam.
Evet. Şimdi hubala hubala hubumuzu yaptık.
Evet.
E, şimdi pandayla yarışacağız.
İki buçuk saat sonra görüşürüz o zaman arkadaşlar.
İki buçuk saat, evet.
One eternity later.
E, söylüyor. Ben iki kırk dokuz, Ulaş var beş küsur. E, Cevdet'le e, Can da sekiz küsur yaptılar.
Ben şimdi en- gerçekten en kötüsü olacağıma eminim.
Evet.
Çünkü hiç hiç bilmiyorum.
Şimdi ben tabii burada e, senle beraber boş oturmamak ve sana bir e, şey yapmak için ben de yapacağım ama bana bir handikap vermeni isteyeceğim.
Ee, evet.
Evet, ne handikap vereceksin bana?
Şey olur mu? Ee, masa yüzeyini hiç kullanmamak. Yani hepsi elinde olsa.
Çok güzel.
Of, çok iyi ya.
Olur, olur, yaparız.
Eline sığar mı? Sığar bence, değil mi?
Sığar, sığar. Sığmazsa da artık muhteşem bir
Nasıl handikap?
Çok iyi valla.
handikap.
Bütün gece bunu düşündüm falan diyormuşum.
Ben hiç, ya ben kendim handikap düşünüyorum arada, hani ne olabilir falan diye. Hiç böyle bir şey gelmemişti aklıma. O zaman ben bunların hepsini elime
Biz de buraya geldiğimizde tilki kafası çıkacağı aklımıza gelmemiş.
<laughs>
Boş ver.
alıyorum.
Evet.
Ee, paketi açmanızla süre başlayacak.
Tamam.
Ee, hoppa, ben bir dakika.
Ama sen süre falan da tutmuyor muydun? Senin
Telefonum vardı benim bir ara.
Ben tutarım seni.
bir ara.
Ha, burada Nasrettin'in eşeği yiyor. Süremizi ayarlayalım. Hazır mısın?
Tamam. Ay hiç değilim ama hazır olmak zorundayım.
Ben, ben de hazır değilim, bir dakika.
<laughs>
Ee, üç, iki, bir başladı.
Tamam.
on, on bir, on beş.
Hayır. Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Son, bitti mi?
Bitti.
En yavaş Hilal mi yaptı?
Yes. Benim de kalbim var.
on bir yirmi.
on bir yirmi beklediğimden çok daha iyi. Hayatımdaki ilk Lego tecrübem. Bir de az önce insan koymuştum konsere.
Evet.
<laughs>
Ama bence yani bugüne kadar verilmiş en iyi handikapı verdin.
Oley.
O konuda e, sana e, yılın handikapı ödülünü buradan <laughs> verebiliriz.
<laughs> Ödülü uhuhu. <laughs> Yaşasın.
Evet.
Pandalarımız da bittiğine göre. Ha bir de senin pandan kollarını açmış duruyor.
Evet. Çok. Evet, aynen.
Böyle değil de o böyle
Çünkü o insanlara sarılmak istiyor.
işte bu.
<laughs>
Evet, çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Konuk olduğun için bize muhteşem böceklerinden ve e, tilki kafasından, yok tilki omurgasından falan bahsettiğin için.
Ço- <laughs> Evet, omurgası. Kafasını arkadaşım aldı çünkü.
Evet. Ee, öyle ben programı nasıl kapatacağımı unuttum.
<laughs> Ben çok teşekkür ederim. Çocukluğuma döndüm. Evet, tatsız dakikalar yaşadım, doğru. Ama yine de çok eğlendim.
Ve yaşattın.
<laughs>
Ağlamadan bitti ama evet.
Evet, ağlamadan bitti. Çok eğlendim gerçekten.
O zaman e, efendim siz de beğendiyseniz, sizin de çocukken tırtıllarınız, solucanlarınız, e, çeşitli böcekleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. E, beğenmek, paylaşmak, abone olmak gibi seçenekler sunuyor Suzan Wojcicki.
Çan var.
Çan var, evet. Çana basarsanız e, Cuma e, altıda size bildirim gelir. Beni Ben Yapan Oyuncağın yeni bölümü geldi diye. Kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle. Hoşça kalın efendim.